Değerli SAT-7 Türk izleyicileri merhaba. Ben Erdal Acar. Kusursuz Plan programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yasanın Tekrarı kitabından bir ayet paylaşacağım. Ve bilindiği üzere Musa biliyorsunuz ilk Rab'den buyruklarını alacağı zaman dağa çağrıldı ve dağa çıktığı zaman halkından kimse gelmedi. Ve tek başına dağa çıktı ve halk da sabırsızlıkla Rab'den gelecek olan buyrukları ve emirleri bekliyordu. Ve Musa'ya Rab 10 emiri yazdırdı. Taş bir levhaya yazdırdı. Ve Musa aşağıya inerken biraz geç kalmıştı ve geç kaldığı zamanda da aşağı indiğinde görüldü ki İsrail halkı sabırsızdı ve Musa'dan gelecek 10 emri beklemediler ve altından bir buzağı yaparak ona tapınmaya başladılar. Tapınmaya başlamışlardı bile. Musa bunu görünce o 10 emrin yazılı olduğu taş levhayı kırmıştı. Ve yasanın tekrarında biraz sonra size okuyacağım ayetlerde Musa 10 emri tekrar almak için dağa çıkıyor ikinci kere. Ve yasanın tekrarı kitabında 10. bölümde geçiyor. Aslında 10. bölüme kadar Musa o ikinci taş levhayı alana kadar geçen zamanı İsrail halkıyla Rabbi Tanrısının arasındaki ilişkileri anlatmakla bu aslında ayetleri tamamlıyordu. Ve 10. bölümde de görüldü ki bu buyrukları ve taş levhayı yeniden alıyordu. Yasanın tekrarı 10. bölümde 14 ve 18'i sizlere okumak istiyorum. Gökler de göklerin gökleri de yeryüzü ve içindeki her şey Tanrınız Rabbindir. Öyleyken Rab atalarınızı sevdi, onlara bağlandı. Bugün olduğu gibi onların soyu olan sizleri bütün halkların arasından seçti. Yüreklerinizi Rab'be adayın. Bundan böyle dik başlı olmayın. Çünkü Tanrınız Rab, tanrıların tanrısı, Rablerin Rabbidir. O kimseyi kayırmayan, rüşvet almayan, ulu, güçlü, heybetli Tanrı'dır. Öksüzlerin, dul kadınların hakkını gözetir. Yabancıları sever, onlara yiyecek, giyecek sağlar. Binlerce yıl önceden Musa'nın sözleriyle Tanrısı Rabbin nasıl bir Tanrı olduğunu okudum size. Evet, bu ayetlerde görüyoruz ki Musa Rabbi anlatmaya çalışıyor. Onun bütün tanrısal özelliklerini, insani özelliklerini ve olması gereken bütün özellikleri Rab'de hepsini anlatmaya çalışıyor. Peki son antlaşmada bunu İsa Mesih'e nasıl işaret edeceğiz? Evet, öyle biri yaşadı.
Musa peygamberin dediği gibi, Rabbi tarif ettiği gibi birisi aramızda yaşadı. İsa Mesih babasının oğlu olarak aramızda yaşadığında her zaman bol bol dua etti ve hiç günah işlemeden yaşantısını sürdürdü. Rabbin buyruklarına uymalarına halka öğütledi. Öğrencilerine nasıl hizmet etmeleri gerektiğini ve yüreklerin adanmasının yüreklerin sünnet edilmesiyle mümkün olduğunu ve Rabbi sevmenin törenlerden, sunulardan daha önemli olduğunu her zaman onlara gösterdi ve onlara anlattı. İşte bu ilk okuduğum ayetlerle bağlantılı aslında son antlaşmada o kadar çok ayet var ki ben bunlara aslında yorum yapmadan bazılarını sizlere okumak istiyorum. Mesela Matta 5. Matta kitabında 5. bölüm 44. ayette şöyle diyor. Ama ben size diyorum ki düşmanlarınızı sevin, size zulmedenler için dua edin. Matta yine 11. bölümde o 28 ve 30. ayetler şöyle diyor. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm. Boyunduruğumu yüklenin, benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Boyunduruğumu taşımak kolay, yüküm hafiftir. Bakın yine 1. Timoteus'ta 6. bölümde 13 ve 16. ayetler şöyle diyor. Her şeye yaşam veren Tanrı'nın ve Pontius Pilatus önünde yüce inanca tanıklık etmiş Mesih İsa'nın huzurunda sana buyuruyorum. Rabbimiz İsa Mesih'in gelişine dek Tanrı buyruğunu lekesiz ve kusursuz olarak koru. Mübarek ve tek hükümdar, kralların kralı, Rablerin Rabbi, ölümsüzlüğün tek sahibi, yaklaşılmaz ışıkta yaşayan, hiçbir insanın görmediği ve göremeyeceği Tanrı, Mesih'i belirlenen zamanda ortaya çıkaracaktır. Onur ve kuvvet, kudret sonsuza dek onun olsun. Amin. Bakın burada biraz önce Rablerin Rabbi, kralların kralı, bu söz size yabancı gelmiyor. Çünkü biraz önce ayette okudum. Musa'nın Rabbi tarif ederken, onun özelliklerini anlatırken ve aynı zamanda da 1. Timoteos'ta İsa Mesih'ten anlatırken bunların hepsini birlikte şu anda görebiliyoruz. Ve son olarak yine Vahiy bölümünden bir ayet okumak istiyorum. Vahiy'de 17-14'te kuzuya karşı savaşacaklar ama kuzu onları yenecek. Çünkü kuzu Rablerin Rabbi, kralların kralıdır. Onunla birlikte olanlar çağrılmış, seçilmiş ve ona sadık kalmış olanlardır. Bakın son ayette yine kuzu, Vaftizci Yahya'nın da söz ettiği gibi İsa Mesih'tir. Ve ona sadık olanların onunla birlikte olacaklarını söylüyor ayet.
Bütün burada Musa'nın da anlattığı, Musa peygamberin de anlattığı Rabbin tarifiyle İsa Mesih'te gerçekleşen Rabbin tarifleri aynıdır. Bakın, kuzuya karşı savaşacaklar dediği yerde kuzu yine Vaftizci Yahya'nın dediği gibi İsa Mesih'in ta kendisidir. Değerli SAT-7 TÜRK izleyicileri, Kusursuz Plan programının sonuna geldik. Rab hepinizi bereketlesin.